Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle tike alacağım. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım. Neyle gireceğim? Penny ile gireceğim arkadaşlar. Sağ üst köşeye bakın. Kupama bakın. Kupama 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 bakın. 3994 kupayım. <coughs> Arkadaşlar siz de alttan kanala like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz. Like atın. Bu videoya 150 like bekliyorum. Kanala like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz. Hadi bakalım. Başlayalım şimdi videoya. Hadi bakalım şu kutuyu alıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ne olur kanalıma abone olun, like atın. Bakın kimse abone olup like atmıyor. O kadar izliyorsunuz be, yazıklar olsun. Ben sizin için sabah akşam kupa kasıyorum. Uğraşayım ben. O kadar siz atmayın like. Tamam arkadaşlar. Tam bir ücretsiz atın hadi atın, size güveniyorum. Daha izleneyim. Karl bebeğim ne yapıyorsun? Bam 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 çıkı bam bam çıkı çıkı çıkı. Arkadaşlar şu an öleceğim. Öldüm. Hadi bakalım kaç kupa aldım. 6 kupa arkadaşlar, olduk bile. Olduk mu bilmiyorum. Evet arkadaşlar 4000 kupa olduk sonunda. Ve tiki alıyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar tiki aldım. Evet arkadaşlar tiki aldık. Bir tane karakter, 20 karakter. Diyorum. Arkadaşlar kapak fotoğrafını ne koysam karar verdim. Arkadaşlar dün akşam büyük kutudan Gale çıkardım, bir de Rico çıkardım. Bakın arkadaşlar Gale ve Byron. Byron'un da var. Şimdi oldu. Ve tikle birazcık oynayalım. Ona ses. Ah be ya. İlk maçı kaybettik. 4001 kupayım.
Arkadaşlar Primo'yu kestim. Evet, geldim. Oynuyoruz. Şöyle çok güzel. Şöyle çok güzel. Böyle bırakıyorum. Pa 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 pa. Evet arkadaşlar, şöyle Poco'yu pat pat pat. İşte bu. 20 tane karakterim oldu.
Don't be crying. Give me some sugar.
Hadi bakalım başlayalım yine. İşte bu Dynamite'ı da kestim. Evet arkadaşlar. Pa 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 pa.
Ah be. Enjoy. Ya bu ne ya? Pa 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 pa. İşte bak böyle ölürüz. Kıt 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 kıt. Arkadaşlar bu videoluktan bu kadardı. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.